Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sulama yapıyorum ve sulama yöntemi arkadaşlar, arabayla sulama yöntemi. Ben kendim icat ettim desem yeridir. Arabaya kovalar koydum arkadaşlar. İçeride sularım var ve meştaba, bizde meştaba derler buna. Böyle meştabamı doldurdum ve şöyle domateslerimi yavaşça sulamaya başladım arkadaşlar. Böyle. Böyle çok rahat oluyor aslında. Bakın bunlar da e, domates, e, pardon, bunlar da salatalıklarım arkadaşlar. Salatalıklarım da büyümeye başlamış. Böyle ıslatıyorum. Fasulyelerim. Domates. Domatesim arkadaşlar bakın.